Merhaba arkadaşlar. Az önce şuraya çıktım. Size ökse otu kopardım. Şimdi onu biraz anlatalım. Öncelikle ökse otumuz bu. Tam meyveli zamanda denk geldi. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bunlar meyveleri, dalları ve yaprakları. Ökse otu halk arasında gevele, gövelek, çekem, purç da deniyor. Çeşitli yörelerde farklı isimler veriliyor arkadaşlar. Bunlar bazı ağaçlara, özellikle ahlat ağacında görürsünüz, kavak ağacında, meşe ağacında, söğüt ağacında bazı ağaçlara tutunarak yaşayan yarı asalak bitki. Neden yarı asalak bitki? Çünkü yeşil, e, fotosentezini kendisi yapabiliyor. Bir takım gıdalarını güneşten kendisi alabiliyor. Ancak e, su ve mineral gibi beslenme kaynaklarını konakçısı olduğu, üstünde yaşadığı ağaçtan alıyor. Ama birçok faydası var. Öncelikle nasıl kullanacağımızı söyleyeyim. Şu bitkileri, şu meyvelerini kullanmıyoruz. Bunlar zehirli arkadaşlar. Dallarını da kullanmıyoruz. Yapraklarını bu şekilde topluyoruz. Çıt çıt kurutuyoruz. Daha sonra çayını yapabilirsiniz. Nelere iyi geliyor? Kanserle mücadele ediyor. Çok eski yıllardan beri, yani yüzyıllardır epilepsi, hipertansiyon tedavisinde kullanılıyor. Hipertansiyona iyi geldiği için doğal olarak kalp sağlığınıza, damar sağlığınıza iyi geliyor. Diyabete, şekere iyi geliyor. Tansiyonunuzu dengeliyor. Öksürük ve bronşit için özellikle kullanılıyor çayı arkadaşlar. Öksürüğünüz ve bronşitiniz varsa bronş açıcıdır. Ee, tabi abartmadan günde bir fincan e, ve tabi bu sürekli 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 değil, her bitki çayında bunu tekrar söylüyorum. Bitki çayı kullanırken mutlaka ara verin. Belirli sürelerle kullanın. E, araştırırsanız bunların kaç gün kullanacağınız ya da doktorunuza danışırsanız ne kadar kullanacağınız vardır. Özellikle ilaç kullanıyorsanız etkileşim yapabilir içinde, çünkü bunun tanen var, urson var, inosit var, e, glikozit var, çeşitli toksinler var. Sonuçta faydalı olduğu gibi e, zararlı toksinler de içeriyor bitkiler. İlaçlarınızla e, etkileşime girmesin. Doktorunuza danışın, öyle kullanın. Yarıda kalmıştık. Arkadaşlar bu güzel bir depresyon ilacı. Strese çok iyi geliyor. Uyku sorununuz varsa buna iyi geliyor. Akciğer bağırsak kanamanız varsa arkadaşlar, burun kanamanız varsa tekrarlayan güzel bir kanama kesici, kan durdurucu. Bunun için de kullanabilirsiniz. Onu da özellikle belirteyim. Tekrar söylüyorum. Çiğ kesinlikle tüketmiyorsunuz. Meyvelerini almıyorsunuz. Dallarını almıyorsunuz. Yapraklarını alıp kurutuyorsunuz. Çay yapıyorsunuz. Adet ağrılarınıza iyi geliyor.
Ee, çiğ tüketirseniz işte o zaman ciddi bir alerjen oluyor. Meyveleri zaten hmm, zehirli. Çiğ tüketirseniz anafilaktik şoka kadar gidebilecek reaksiyonlara yol açarsa. Hamileler, emziren bayanlar ve küçük çocuklarda kullanmayın. altı yedi yaşını geçsin çocuklar kullanmak için. Genelde birçok bitki çayı çok fazla küçük çocuklara önerilmiyor zaten. Ökse otu budur arkadaşlar. Şöyle bir kaldıralım. Ben bunun yapraklarını toplayacağım birazdan, sepetime dolduracağım ve kurutacağım. Var mı başka söylemediğimiz bir şey? E, Latincesi Viscum album. Yarı asalak bir bitki. Hatta bazen görürsünüz bazı ağacı öyle bir sararlar ki e, ağaca gıda kalmaz. Neredeyse ağacı kuruturlar, ağacı perişan ederler. Asalak dikenlerle böyle yaşıyor, yapacak bir şey yok. Şu karşıda hatta gözükecek mi bilmiyorum. Evet, arkadaki ağacın üzeri full onunla dolu. Neredeyse ağacın kendisi kalmamış, ele geçirmiş. Ökse otu budur. Görüşmek üzere, selametle.